Bold Medya'dan herkese merhabalar. Değerli izleyicilerimiz, pazar günü beklenmedik bir kaza yaşandı İran'da. Bir helikopter kazasında İran'ın mevcut Cumhurbaşkanı, yanında Dışişleri Bakanı ve iki önemli insan, birisi de dini, bölge dini liderlerinden biri, biri bölge valisi olmak üzere dört önemli kişi hayatını kaybetti. Tabii bu kaza sonrası önemli gelişme beklentileri var. Bir de kazanın oluşuyla ilgili de suikast mı yoksa gerçekten kaza mı şeklinde tabii birçok komplo, komplo teorisi havada uçuşuyor. Ben de bunu konuşmak istedim bir konuğumla. Belçika, Brüksel merkezli Diplomasi ve Ekonomi Enstitüsü dış politika uzmanı Haşim Tekineş'e aklımdaki soruları soracağım. Haşim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Haşim Bey, öncelikle hemen şunu sorayım. Sizin aklınızda ne var? Bugün itibariyle tabii üzerinden birkaç günde geçmiş oldu. Yani bu bir kaza mı yoksa suikast olma ihtimaliyle ilgili bulgular var mı? Sizin bakışınız nedir bugün itibariyle?
Tabii olayın teknik detaylarını ben bilmiyorum. Hani helikopterin e, ne denir, mekanizmasıyla alakalı e, teknik olarak söyleyebileceğim bir şey yok. Ancak şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar hani suikast olduğunu gösterecek çok önemli bir gelişme, çok önemli bir bulgu ortaya çıkmadı. Ancak çok fazla ihmal olduğu ortaya çıkıyor. İşte helikopterin eski olması, ondan sonra hava durumunun, oradaki doğal koşulların, işte coğrafyanın etkisinin, bunların hepsinin göz ardı edilmesi, işte bu kadar önemli kişilerin, isimlerin aynı helikoptere bindirilmiş olması ve e, galiba ben de bir İran uzmanından dinlemiştim. İki tane pilot da daha öncesinde uçmak istememişler bu havada. Buna rağmen e, bu helikopter havalanmış. Üç tane helikopter gidiyor, işte bir tanesi düşüyor. E, o çok uzun süre, galiba on beş saat falan sürüyor e, şey toplamda arama, arama kurtarma çalışmaları. Bu süre içerisinde bulamıyorlar ve e, helikopterdeki sinyal şeylerinin çalışmadığı, sistemlerin çalışmadığı, işte buradan haber alınamaması, bunun hatta yani buradan görüntü dahi alınamaması, Türkiye'den işte gelecek İHA'yı talep ettiler. Yurt dışından yardım talep ettiler. Bunların hepsi çok ortada büyük bir ihmaller silsilesi olduğunu gösteriyor. Bu da ciddi bir itibar kaybı. Peki suikast mı? Bu burası biraz soru işareti. Tabii suikast iddialarının ortaya çıkmasının nedenlerinden bir tanesi İran'da yaşanacak, önümüzdeki yakın zamanda birkaç yıl içerisinde belki bilemiyoruz tabii, yaşanacak bir e, iktidar transferi, güç transferi. İran dini lideri Ali Hamenei çok yaşlı ve e, hasta bir lider. Doğal, doğal olarak önümüzdeki birkaç yıl içerisinde, yakın zaman içerisinde işte vefat etmesi bekleniyor ve vefat etmesi halinde tabii önemli bir soru ortaya çıkacak. İran'ın yeni dini lideri kim olacak ki İran'ın bu kompleks, karmaşık siyasi sistemi içerisinde dini lider en kritik, işte ner-, ner-, neredeyse bütün ipleri elinde tutan, e, en önemli siyasi figür. E, devletin bütün kurumlarında, işte komisyonlarında en nihayetinde işte atamaları yapan, son kararı söyleyen, işte kritik güvenlik güçlerini kontrolünü elinde bulunduran ve birçok kararda da veto yetkisine sahip olan, hatta Cumhurbaşkanı'nın adaylarının kim olacağını belirleyen, e, bu çok güçlü bir figürden bahsediyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın kim olduğundan daha önemli olan bir figür ve İbrahim Reisi, işte traf-, e, özür dilerim, helikopter kazasında hayatını kaybeden Reisi en, e, olası görülen adaylardan bir tanesiydi, e, Ali Hamaney'i e, takip edecek. Dolayısıyla Reisi'nin ölümü büyük bir soru işareti ortaya çıkardı ve aynı zamanda da bu suikast mı acaba, işte Ali Hamaney'in oğlu, yani bazı, bazı kesimler İran'ın içerisinde Ali Hamaney'in oğlu Müçteba'yı da bir aday olarak sunmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla acaba hani kendi oğlunu başa geçirmek için böyle birisini, işte en güçlü adaylardan bir tanesini, işte rejimin uzun yıllardır üzerine yatırım yaptığı söylenen ve rejim tarafından, muhafazakar kesim tarafından sahiplenilen, rejimin muhafazakar kısımları, departmanları tarafından sahiplenilen bir figürü ortadan kaldırarak kendi oğlunu alan mı açtı acaba diye böyle bir tabii şey iddiası çıkıyor. Bunu yani bizim hani dışarıdan böyle hayır bu kesinlikle böyle olmamıştır, bu kesinlikle kazadır dememiz mümkün değil tabii. Ancak yani biz de mesela işte pazar günü hemen olayın ertesinde bir e, space yayını yaptık sosyal medyada ve İran uzmanı Mehmet Akif Koç'la bu meseleyi konuştuk. Onun da söylediği, yani Müçteba'nın çok güçlü bir aday olmadığı, e, reisinin herkesin üzerinde, yani rejimin önemli kesimlerinin, önemli figürlerinin e, ve kısımlarının üzerinde anlaşma sağladığı, uzlaştığı ve son birkaç yıldır da üzerine yatırım yaptığı, yani Hamaney sonrasında rejimi yeni döneme taşıyabilecek bir figür olarak üzerine yatırım yaptığı bir insan oldu. Dolayısıyla içeride kimsenin böyle çok reisin ölümünden çok büyük bir medet ummadığı, yani kimsenin böyle bir şeyden beklentisinin olmadığını e, söyledi. Ki yani nitekim de rejim, İran rejiminin sonrasında kazaya vermiş olduğu tepki, işte ne bileyim hani mesela kazaya, kaza sonrasındaki o hazırlıksızlık, o şaşkınlık, o ne bileyim e, no, mesela gazetecilere açmış olması, mesela işte e, bir İran uzmanı da gazetecilerin hemen, ya olayın hemen sonrasında gazetecilerin o sahaya kabul edilmesi, işte kaza mahalline çok yakın yerlerde bulunabilmesi, normalde işte suikast olsa ne olur? Bir şeyleri gizlemek için e, işte hatırlayın mesela Muhsin Yazıcıoğlu suikastında da benzer bir şey olmuştu sanırım. Yani suikast dedim de işte kazasında benzer bir şey olmuştu sanırım. İşte o, o zaman işte uzun süre oraya giriş engellenmişti bir, bir, diye hatırlıyorum ve bu da tabii söylentilerin çıkmasına neden olmuştu. Burada öyle bir şey de olmadı. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimiz zaman biraz daha çok yoğun ihmallerin olduğu bir kaza olma ihtimali artıyor. Tabii hani çok konuşulan ihtimallerden bir tanesi de İsrail mi yaptı? İşte Azerbaycan'dan geliyordu, orada İsrail'in üssü vardı ya da işte Azerbaycan'ın İsrail'e yakın ilişkilerinin olması falan. Ancak yani bunlara bunları destekleyecek şu an için ciddi bir e, unsur yok, bir olgu yok. E, aslında gördüğümüz kadarıyla bir ciddi motivasyon da yok.
Evet, anladım. Yani şu an için hani komplo, daha doğrusu suikast olduğunu güçlendirecek bir bulgu önümüzde olmadığı için şu anda bir, evet, ihmallerin getirdiği bir e, kaza e, tezi ağır basıyor. Bu durumda e, İbrahim Reisi'nin e, aniden sahneden çekilmesi ve onun üzerine de madem iç, iç politikada İran'ın geleceğine yönelik yatırımlar da yapılıyorsa, ümit beklenen e, bir insan ise, e, bu insanın e, sahneden böyle bir beklenmedik bir şekilde çekilmesi e, İran e, iç politikasını ya da İran'ın e, geleceğini nasıl etkiler? Siz ne öngörüyorsunuz? Nasıl bir e, değişiklik olur mu ya da e, yok bu düzen bu şekilde mi devam eder? Bu beklenmedik ölümün İran'a yönelik etkileri neler olabilir?
Yani İran sistemi dediğim gibi çok karmaşık bir sistem ve e, bürokrat, bürokratik kesimler arasındaki, departmanlar arasındaki, işte orduyla işte siyasi kısım arasındaki ya da başka kesimler arasında işte ya da muhal, e, daha muhafazakar olanlarla daha liber, liberal olanlar arasında e, çok hassas ve sürekli yeniden pazarlığı dönülen, sürekli yeniden işte üzerine anlaşılmaya çalışılan ve biraz rekabet, biraz e, çatışma, biraz da uzlaşıyla sürdürülen bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla çok güçlü bir e, ne denir? İngilizce'de hani check and balance diyeceğimiz bir e, kontrol mekanizması. Farklı tarafların, farklı da içeride rekabet eden tarafların birbirini dengelediği, birbirini sürekli kontrol ettiği, açığını bulduğu, zayıflatmaya çalıştı. Ama aynı zamanda da bir şekilde rejimin devam etme, o büyük mekanizmanın, devlet mekanizmasının sürekliliğini sağlamak için, çarkların dönmesi için bir şekilde de uzlaşmak zorunda olduğu bir sistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada bu kompleks sistem içerisinde bir kişinin kaybolmuş olması, bir kişinin devreden çıkmış olması çok büyük bir şeyin değiştireceğini iç politikada beklememek lazım. Ki dediğim gibi yani reisi işte gücü kendinden menkul, işte kendi karizmasıyla e, oraya yükselmiş bir değil, daha ziyade işte rejimin farklı kesimlerinin üzerine anlaştığı bir figür, anlaşabildiği bir figür. Dolayısıyla Sıkıntı biraz buradan kaynaklanıyor. Yani temel reisinin ortadan kaybolmasının vereceği, ne denir, İran iç siyasetine yansıması, siyaseti ya da rejimin politikalarını ciddi anlamda bir değişikliğe uğratacağından değil, ancak bu güç transferi mevzusundan dolayı bir etkisi olabilir. Çünkü dediğim gibi çok fazla belki de yani bu kadar parçalanmış, bu kadar içinde farklı fraksiyonların olduğu bir rejimin içerisinde, bir rejimin içerisinde tarafların, devletin bir figür üzerine anlaşabilmesi, bir uzlaşı sağlayabilmesi kolay değil. Reisi böyle bir figürdü. Şimdi böyle bir figürün ortadan kalkmış olması yeniden Hamaney'den sonra kim gelecek sorusunu ortaya çıkarıyor. Ve rejimin içerisinde eğer bir etkisi olacaksa e, bence bu etki işte bu rekabet, yani Hamaney sonrasının rekabeti üzerine olacaktır. Yeni bir figür üzerine taraflar anlaşmaya çalışacaktır. İşte herkes kendi şeyini, kendi adayını e, olması için e, bastıracak ve e, bu yeni bir rekabet anlamına gelecek. Ancak bu böyle bir rejimin çökmesi, işte büyük böyle bir büyük bir demokratikleşme ya da işte ne bileyim daha radikal bir değişim getirir mi? Açıkçası ben sanmıyorum. Bu da yine işte farklı fraksiyonların kendi aralarında bir denge bulmasıyla, yani bir, belli bir çatışma, belli bir rekabetten sonra bir yeniden bir dengeye ulaşmasıyla sonuçlanacaktır diye ben bekliyorum.
Evet, o halde şunu ifade ediyorsunuz, yani e, reisinin yani sahneden çekilme, ansızın, daha doğrusu beklenmedik şekilde e, sahneden çekilmesi sonrası, yani Hamaney'in sonrasına esas bakmak lazım. Çünkü e, o zaman Hamaney'in yerine kim geçeceğiyle ilgili yine e, belli pazarlıklar olacak, belli isimler üzerinde ama çok köklü bir değişiklik olmayacağını öngörüyorsunuz. Peki, e, tamam.
Evet, çünkü şunu da hatırlatmak lazım.
Hı hı.
Yani güç transferi, yani İran'daki bu güç transferinin e, dini lideri açısından söylüyorum.
Tabii, buyurun.
Böyle çok güçlü bir ne denir? E, Türkiye'de mesela, Türkiye'de ne var? Seçimler var. Yani bir, bir kişinin Erdoğan'ı mesela Erdoğan sonrasında başa geçebilmesi için seçim kazanması lazım. İran'daki sistem biraz daha işte bürokratik pazarlıkların sonucunda, farklı kesimlerin pazarlıkları sonucunda oluşacak bir şey. Daha biraz daha ne denir? E, opak, yani biraz daha işte gözden uzak, biraz daha e, kolay görünemeyen, arkada e, bürokratik çatışmaların arkasında oluş, oluşan bir şey. Dolayısıyla e, bu, burada böyle bir e, ne denir? Belirsizliğin oluşması, belirli bir çatışmanın oluşması normal. Ancak dediğim gibi bu yine bence farklı fraksiyonların bir anlaşmasıyla çözülecektir.
Evet. Peki e, reisinin bu şekilde sahneden çekilmiş olmasının bölgeye yönelik, bölge politikalarına yönelik bir etkisi, olumlu olumsuz bir yansıması olur mu?
İç politika için söyleyeceklerimiz aşağı yukarı dış politika için de geçerli. Yine dediğim gibi bu sistem içerisinde bir figürün ortadan kalkmış olması çok böyle büyük bir değişim anlamına gelir mi? Ben açıkçası sanmıyorum. Dolayısıyla İran'ın yani dış politikası çok ciddi değişmeyecektir diye düşünüyorum ki mesela en basitinden bugün galiba haberlerde vardı. İşte Hizbullah ve Hus Husiler, yani İran'ın bölgedeki en büyük işte devlet olmayan müttefikleri, bunların belli saldırılarda bulundu. İşte Güney Lübnan'da, İsrail sınırında galiba. Yine Husilerin saldırının detaylarını bilmiyorum ama onların da yine belli bir şeyi vardı, silahlı aktivitesi vardı. Bu da şunu gösteriyor, yani bu şunu göstermek istiyorlar. İşler olduğu gibi devam ediyor. Yani hani çok bir şey değişmedi. Yani evet, İran Cumhurbaşkanı böyle bir yani böyle bir kaza yaşandı ama e, bu herhangi bir şeyi değiştirmez mesajı olarak okunuyor bu. Ki yani İran rejiminin de işte çeşitli vesilelerle vermeye çalıştığı mesajlarla ya işte bunlar evet böyle bir kaza oldu, böyle bir elim hadise yaşandı ama biz rejim olarak işte bu büyük, bu trajik hadiseyi atlatabilecek, kolayca dönüşümü, değişimi sağlayabilecek bir e, şeyiz, devletiz. Dolayısıyla dış politikada da yani dış İran dış politikasını yani çok büyük bir mevzu tabii. Ee, ancak hani belirleyen mekanizmalar, belirleyen dinamikler belli. Aşağı yukarı mesela son birkaç yıldır hani başka şeyler de değişti. E, neden? Cumhurbaşkanı Ahmedinejad vardı, Ruhani geldi, sonra reisi geldi. Ee, dış politika tabii bu kişilerin belli bir etkisi olmuş olabilir. Ancak çok ciddi, radikal bir değişiklik sonuçta ortaya çıkmadı. Reis'ten sonra da açıkçası ben şu an için böyle bir İran dış politikasında bir değişim beklemiyorum e, diyebiliriz.
Evet, yani o zaman e, bölge politikası açısından, bölgedeki diğer aktörler açısından da çok bir e, keskin ve radikal bir değişim e, beklenmiyor. Sizin öngörünüz bu şekilde. Peki biraz şimdi gelelim iç tartışmalara. Hani e, İran'da Türkiye ile komşu ülke ve e, İran'daki bu beklenmedik kaza sonrası e, reisinin ölümüyle Türkiye bir günlük yas ilan etti ve bayraklar yarıya indi. E, aynı zamanda Türkiye'den bir heyet gidecek. E, İbrahim Hakan e, Fidan ve Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanı Yardımcısı gidecek. Bu bir günlük yas ilan edilmesi konusuna siz nasıl bakıyorsunuz ve eski bir diplomat olarak? Hani işte başkalar, biz herkese mi böyle yapacağız, onlar bize yaptı mı türünden böyle e, böyle yani iç çekişmelerin bir parçası şeklinde de olaya bakanlar oldu ama e, doğru mu bu, yapılır mı? E, nedir sizin bir diplomat gözüyle bu bir günlük yas konusuna bakış açınız?
Evet, bu dediğiniz gibi iç politikada biraz duygusal tepkilere neden oluyor. Ancak sonuçta en nihayetinde bu bir diplomatik ilişkilerin bir sonucu diyelim. Bu ve yani o diplomatik ilişkinin, bir ülkeyle sahip olduğunuz ilişkinin durumuna göre verilecek bir karar. Ee, ki e, en son baktığımda sekiz ülke resmi yas ilan etmiş İbrahim Reisi'nin ölümü için. Amerikalılar mesela, Amerika Birleşik Devletleri yas ilan etmedi ama e, resmi bir taziye yayınladılar. E, çünkü yani biliyorsunuz hani Amerika ve İran arasında e, çatışmanın böyle hem rekabetin dışında, yani işte İran e, daha birkaç yıl önce Kasım Süleymani'yi öldürdü Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla e, mesela Amerika Birleşik Devletleri bir taziye yayınlarken işte Türkiye'nin bir yas ilan etmesi ki Türkiye-İran ilişkileri, işte komşuluk, aradaki ticaret, ben açıkçası çok garipsemedim diyebilirim. Ee, sonuçta diplomatik ilişkilerin bir tezahürü, ee, çok dediğim, yani çok çok büyük bir anlam yüklenecek bir şey değil. Ee, bence yani komşu bir ülke için, işte İran sonuçta orada bölgenin en büyük devletlerinden bir tanesinden bahsediyoruz. İşte Türkiye'nin ticaret yaptığı bir devletten bahsediyoruz. Ee, ve yani Türkiye'nin, yani AK Parti hükümeti boyunca da Türkiye'nin ilişkilerinin oldukça iyi olduğu, Türk, Türkiye-İran arasındaki diplomatik temaslar yani belki Amerika'dan sonra en yüksek, en yoğun trafiklerden bir tanesinden bahsediyoruz Ankara ile Tahran arasında. E şimdi bu kadar güçlü bir diplomatik trafik, trafik varken arada sürekli ikili ilişki, ikili ziyaretler yapılıyorken böyle bir taziyenin ilan edilmemiş olması çok garip olurdu gerçekten. Yani bence çok anormal bir durum yok yani burada.
Evet, o halde hani şimdi ekranda da görüyoruz işte Brüksel'deki NATO karargahında sadece <clears throat> Türkiye, <clears throat> Türk bayrağının yarıya indirildiğini yas nedeniyle, hani bu bir yalnızlık, tek başınalık gibi evet gözükse de konjonktürel olarak ama e, az önce bir şeyin dikkat, bir şeyin altını çizdiniz. Yani Türkiye'nin e, Amerika'dan sonra belki de en yoğun ticari ilişkilerinin olduğu ülke dediniz. Yani geçmişe dayalı e, yani köklü ilişkiler de göz önünde.
Ticari değil de diplomatik.
Ha, diplomatik anlamda evet. E, tabii bunun da bir yansıması olarak e, yas ilan edilmesinin doğal olduğunu, diploma-, diplomatik açıdan en azından doğal olduğunu söylemiş oldunuz. Peki bir başka konu var, e, yine Türkiye'de tartışma konusu olan, işte İHA'larımızı gönderdik, İran İHA'larımızı çağırdı, e, sonra gittik işte bulduk, e, gösterdik onlara. Sonra işte dönüşte bir de Van Gölü üzerinde bir ay yıldız e, çizdik. Yani havamızda atmış olduk, herkese de göstermiş olduk aleme falan gibi. Sonra İran'dan işte yok biz işte onlar gösterdiği yer on kilometre ötedeydi, biz kendimiz bulduk türü. E, olay biraz ergen atışmasına mı e, döndü? Ya, Burada e, o yani İHA'lardan yardım istenmesi, sonra bu açık bunun açıklanması, e, İran'dan bu şekilde tepki gelmesini siz nasıl değerlendiriyorsunuz e, bir diplomat gözüyle? Ne oldu da e, bu tür, yani kim burada acemilik yaptı ya da kim e, aslında diplomasiyi zorladı, siz hangi taraf sizin bakışınızla?
Yani şimdi şöyle, İran tarafı Türkiye'nin, Ankara'nın iddialarını yalanladı diye e, Ankara işte yalan söyledi diyemeyiz. Çünkü iki rejim de aşağı yukarı birbirine benziyor. Türkiye bunu daha önce yapmadı mı? Yaptı. Yani çeşitli vesilelerle işte ikili görüşmelerin içeriğini yan-, yanlış yansıttı. İşte olmayan şeyleri, yabancı muhatapların demediği şeyleri demiş gibi açıkladı. Bu tarz şeyler yaptı Türkiye maalesef. E, aynı şeyi İran tarafı da yapıyor. Dolayısıyla şimdi İran tarafı yalanladı diye hani bu, bunu bir kıstas olarak kabul etmek mümkün değil ki eğer mesela gerçekten Türk, Türkiye, Türk İHA'sı da bulduysa e, bu kaza yerini, İranların yalanlaması da normal olurdu açıkçası. Yani sonuçta düşünün, hani siz bulamıyorsunuz ancak geliyor yabancı bir devletin, yani komşu devlet e, sizin cumhurbaşkanınızın kaza yaptığı yeri buluyor. E, bu, bu, bu yani bunu yalanlama, hayır biz bulduk. Hani kendi, rejimin kendi kendini ispatlaması için, kendi meşruiyeti için, kendini savunması için normal bir şey de olurdu. Ancak hani iki taraf için de iki tarafın da yani iki tarafı da güvenmek çok mümkün değil. İki taraf da aşağı yukarı benzeyen e, rejimler, benzeyen sistemler, düşünce yapıları, işte diplomasi ve dış politika anlayışları çok farklı değil maalesef. Ancak e, şu var tabii Türkiye için, Türk, yani Türkiye'nin bu son yıllardaki en önemli ihracat ürünlerinden bir tanesi e, bu İHA'lar ve bu sayede de çok büyük bir reklam yapmış oldu. Tam şeyini hatırlamıyorum. Mesela sosyal medyada e, canlı yayınla verdiler e, bu şeyi ve iki milyon kişi miydi yaklaşık? iki milyondan fazlaydı sanırım. Bir izleyici kitlesi vardı bu şeyi takip eden, İHA yayınını takip eden. Bu ciddi bir reklam tabii Türkiye için. E, Türkiye bu fırsatı iyi değerlendirmiş oldu kendi İHA'sının reklamını yapmak için. Bu da tabii dikkat çekmiştir. Onun dışında tabii bunu yani işte biz bulduk diye şey yapmaları, sevinmeleri bence yani bulmuş olsa bile bilmiyorum hani biraz açıkçası diplomatik, hani Cumhurbaşkanlığını kaybetmiş olan bir ülkeye karşı biraz nezaketsiz de bence gözüküyor.
Siz şunu söylüyorsunuz, e, yani her iki taraf da aslında birbirine benzeyen rejimler olduğu için de bir tarafın e, yapmak istediği, göstermek istediği fırsatçılığa karşı tarafta bir e, aynı benzer bir reaksiyonla da aslında tepki göstermiş ve kendi e, kitlesine, kendi tabanına yönelik e, bir e, hani ne diyelim pozisyonunu koruma, karşı tarafın da bu reklam yapmasına müsaade etmeme adına bir refleks göstermiş olduğu aslında İran'da. Ee, aslında Haşim Bey şöyle bir şey mi çıkıyor? Ee, en başta da biraz ifade ettiniz ya, hani teknik sorunlar yumağı üst üste gelmiş, ihmaller zincirinin bir sonucu dediniz e, kaza ile ilgili. Şimdi de bu İHA e, tartışmasında da aslında e, yani her iki rejimdeki benzerliklerin aynı sorunlara, aynı sonuç, sonuçlara yol açtığını görüyoruz ki hani e, sistem demokratikleşmeden uzaklaştıkça, e, liyakat denen şeyden uzaklaşıldıkça aslında sistem belli kitleler arasında, belli bir zümre içerisinde e, oluş, örgülendikçe, e, yani tabandan, halk kitlesinden de uzaklaşıldıkça e, bu sefer o sorunlar anlaşılamaz, sorunlar daha da çözülemez hale geliyor. Biz de bunu basın olarak yaşadık e, Haşim Bey, ben de bunu ekleyeyim. Nitekim kazadan on beş on altı saat sonra ancak e, üstelik olay yerine giden kaza, e, gazetecilerin olay yerinden bilgi, görüntü aktarmaya hemen başlamış olmasına rağmen on beş on altı saat kadar sonra ancak teyit edilebildi. Yani ne oldu? Öldü mü efendim? Yani kazada e, ne oldu? Yani sonuçta bu insan hayatta mı değil mi'nin cevabını saatler sonra alabildik. Aslında bu da hani e, bu türlü e, kapalı rejimlerde bilgiye erişimin, halkın merak ettiği gerçek bilginin e, ne kadar önemli olduğunu ama bu konunun ne kadar da sansürlenerek, ne kadar da böyle süzgeçlerden getirir, geçirilerek insanlara ulaştırıldığını bu son e, kazada da e, bir kez daha görmüş, e, deneyimlemiş olduk. E, tepkileri de, kurumların tepkilerini de yine e, yani benzer yapıdaki iki sistemin birbirine olan rekabeti, karşılıklı rekabeti gibi de anlamak mümkün. E, yayını kapatırken siz bu konuda söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey varsa sizden alalım, ardından veda edelim.
Ee, siz daha güzel özetlediniz aslında durumu. Daha ne denir, temelde yatan soruna, temelde yatan soruna işaret ettiniz. İşte bu helikopterin mesela bu kadar eski olması, işte sinyal sistemlerinin çalışmıyor olması, bu neden kaynaklanıyor? İşte İran'ın ma- maruz kaldığı işte yaptırımlar, yap-, yaptırımlardan. Bu da tabii dünya ile iletişim kesme, işte dünya pazarlarıyla, Batı'yla, işte Avrupa'yla, Amerika'yla e, ilişkilerin kesilmesi, işte bu diplomatik sorunlar, kapanma, işte biz hallederiz, kendi içimizde bir şekilde şey yaparız, döndürürüz, idare ederiz e, anlayışı. Bunu maalesef Türkiye'de e, ya-, yapıyor, yapmaya çalışıyor. İşte her işte Batı'ya kimseye ihtiyacımız yok. İşte biz kendi kendimize işte milli sanayi, milli savunma, ama işte öyle olmuyor. Sonuçta dünyaya ihtiyacınız var. Bu teknoloji, dünya, yani insanlığın gelmiş olduğu bu teknoloji sonuçta insanlığın bir ürünü ve bu konuda Batı ülkelerinde, özellikle Batı'da yani e, sizden çok daha uzun süre yatırım yapmış olan, bu konularda kendini geliştirmiş olan, teknoloji geliştirmiş olan, know-how biriktirmiş olan ülkeler var, şeyler var. Siz, ama siz sırf işte demokratikleşme e, konusunda, yani otoriterleşme konusundaki e, ne denir, eğilimleriniz yüzünden, demokrasiye olan karşı insan hakları konusundaki ihlalleriniz yüzünden, bu ülkelerle ilişkilerinizi sıkıntıya soktuğunuzdan dolayı e, bu meseleleri de, yani teknolojik ya da işte bu tarz işbirliklerine de kapalı oluyorsunuz ve kendi kendimize yeteriz e, popülizmi yapıyorsunuz, millilik popülizmi yapıyorsunuz ve sonuçta geldiğiniz nokta bu oluyor ki Türkiye'de bunun aslında ufak ufak yaşadı, yaşadı bazı örneklerde ama e, neyse ki şu ana kadar böyle bir şeyle, e, trajik bir olayla ortaya şeye çıkmadı, gün yüzüne çıkmadı.
Evet, e, çok teşekkür ederim. Güzel tanımlamış oldunuz. Aslında siz e, şunu söylüyorsunuz. Yani şu anda e, Türkiye'nin de dünyadan kopması, yerli milli e, tabiri caizse edebiyatıyla dünya e, sisteminden kopması, hukuk endeksinden uzaklaşması, demokrasi endeksinden e, gerilemesi, uzaklaşması aslında işte bugün e, İran'da yaşanan ve işte e, yani tam olarak benimsemediğimiz ama sonuçlarını gördüğümüz işte liyakatsizliklerin, e, efendim biriken sorunların, e, e, ihmallerin sonucunda e, bir helikopterde dört kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanacak ve belki de ülkenin geleceğini etkileyecek e, olaylarla e, gerçekten böyle çok kritik öneme sahip bir e, manzaraya dönüşebiliyor. İşte e, galiba e, demokratik değerlere dönmenin, hukuki değerlere dönmenin, dünyadaki normal e, standartlar neyse dünya ülkeleriyle, diğer ülkelerle e, olması gereken ilişkileri tekrar normalleştirmenin Türkiye'nin geleceği açısından e, ne kadar önemli olduğunu aslında şu helikopter kazası üzerinden e, bir kez daha değerlendirmiş olduk. E, sizin de değerlendirmeleriniz ışığında. E, çok teşekkür ediyorum e, Haşim Bey katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Değer, teşekkürler. Değerli izleyiciler, e, bugün e, İran'da meydana gelen helikopter kazası üzerinden bir okuma e, yaptık Haşim Bey'in katkılarıyla. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.